Bu kısmın aslını İbn Teymiye'nin Mecmul Fetavasından okumuştum ama yerini bulamadım. Ömer Nasuhi Bilmen'in Tefsir Tarihi kitabında İbn Teymiye'den alıntıyla deniliyor ki Şeyhülislam İbn Teymiye de bir mektubunda şöyle diyor. Ben evvelce İbn Arabi hakkında hüsnü zan ve tazim edenle, bak tazim hem de edenlerden idim. Çünkü Fütuhat gibi şurada kelime düştü. Fütuhat gibi kitaplarında faydalı şeyler görmüştüm. Fakat hakiki maksadına muttali olmamış, Füsusu gibi eserlerini henüz okumamıştım. Biz din kardeşlerimize toplanır, hakkı araştırır. Tarihin hakikatini anlamaya, keşfe çalışırdık. Vakta ki iş anlaşıldı, artık üzerimize vacip olan şeyleri anlamış olduk. Yani burada önemli olan kısım neresi? Mecmul Fetava'dan da okuyunca direkt gözüme çarpan husus. Bakın ne diyor? Evvelce İbn Arabi'yi tazim ederdik, onu severdik, hüsnü zan beslerdik hakkında. Fütuhat gibi, başka bir yerden gördüğüm kadarıyla burada fütuhat gibi diyor, düşmüş o kelime. Fütuhat gibi kitaplarında faydalı şeyler görmüştüm diyor. Fakat hakiki maksadını, evet fetavasının Türkçe çevirisinde de bu şekilde yani fakat hakiki maksadına, yani hakiki niyetine muttali olmamış, yani bir nevi bunu niyetiyle sorguluyor. Bakıyor ki bu adam tamam bazı yanlışları var diyelim ki fütuhatta ama doğru şeyler çok. Dolayısıyla bu adam niyeti iyidir, Müslümandır. Ona göre davranayım. Ama Füsus'u da okuyunca tam kanaat getirdim, bu adamın niyeti de kötü. O manada şu cümleyi kuruyor. Hakiki maksadına nasıl muttali oluyormuş? Füsus'u da görünce ha tamam diyor, bu adamın niyeti kötü. Bozmaya çalışıyor din. Yani İbn Teymiye'nin bakış açısıyla konuşuyorum ben. Burada şimdi fütuhat gibi diyor. Hani fütuhat gibi eserlerinde faydalı şeyler görmüştüm diyor ya. Şimdi bakın ne diyor yine. İkinci ciltin yüz elli altıncı sayfasında yine onun hakkında onu gören bazı şeyhler de yalancı ve iftiracı olduğunu söylerler. El Fütuhat-ı Mekkiye ve benzerleri kitapları akıllı kimseye kapalı kalmayacak kadar yalanlarla doludur diyor. Şimdi burada da böyle bir çelişki var. Şimdi demek istediğim ne? Ana fikir ne? Öyle insanlar hemen bir şeyler söyledi diye tekfir etmiyor. İbn Teymiye de tekfir etmiyor. Bakıyor bu adamın niyetini kurcalıyor. Yani şu cümleye göre konuşuyorum. Son tahlilde niyeti kötü olduğunu anlayınca tekfir ediyor. İbn Arabi başka birçok kişi de tekfir etmiş. Ama biz tekfir etmiyoruz. Eğer niyetini sorgulamazsa, sırf zahiri kelimelerinin anlamları üzerinden gitse, şurada şu cümleyi kurdu, burada bu cümleyi diye kurdu diye sorgularsa birçok mutasavvıfı tekfir etmesi gerekiyor. Cüneyt Bağdadi bunlardan birisi mesela. Şatiyat diye adlandırılan cümlelerin sahipleri. Bir sürü veli var böyle.
Dahası İbn Teymiye'nin dine uymuyor diye Abdülkadir Geylani Hazretlerini tekfir etmesi lazım. Yani meseleye sadece cümlesel bazda baktığın zaman bunu kim söylediği unutarak cümleyi söyleyenden soyutlayarak baktığın zaman tekfir etmen gerekiyor. Ya bu adam bu lafı nasıl söyler? Bu cümle dine uymuyor. Bunun sahibi kafirdir demen gerekiyor. Bununla ilgili mesela yine Mektubat-ı Rabbani'de her sayfada en az birkaç tane böyle tekfir sebebi bulabilirsin. Şimdi bu tekfirci taife iki grup. Birisi işte İbn Arabi kafirdir, Mevlana kafir. Bunları gözlerine mi kestiriyorlar? Bunlar kolay lokma olarak mı kabul ediyorlar bilmiyorum ama tekfir ediyorlar onları. Aynı kişiler İmam Rabbani tekfir ediyorlar mı? Etmiyorsalar niye? Cüneyt Bağdadi'yi tekfir ediyorlar mı? Etmiyorsalar niye? Abdülkadir Geylani Hazretlerini tekfir niye etmiyorlar acaba? Merak ediyorum. Abdülkadir Geylani Hazretlerinde de tekfire hani büyük bir evliya olduğunu göz ardı ederek sadece cümlesine baktığım ama ya bu cümle dine uymaz diyeceğin, bu nasıl cümle diyeceğin birçok yer var. Bu Kur'an'a sünnete uymaz diyeceğin çok yer var. Hani kendi aklından diyorum. Veya Kur'an ve sünnette direkt işte şu Nas'a göre böyle cümle kurmuştur diyemeyeceğim pek çok yer bulursun. Tasavvuf böyle bir şey, böyle bir zemin. Gözüne kestirdin Hazreti Mevlana'yı, gözüne kestirdin İbn Arabi'yi, bunları tekfir ediyorsun. Bakın ikinci grup tekfirciler bence daha az kendileriyle çelişiyor. Bunlar tüm tasavvufçuları tekfir ediyor. Tasavvuf şirktir diyor, çıkıyor işin içinden. Bunlar daha az çelişki ifade ediyorlar benim nazarımda. Çünkü adam bakıyor bunların hiçbiri dinde yok ya. Bunlar nereden çıktı? Bunun kaynağı da yok. Bununla ilgili nas da yok. Dinimize de aykırı bidat, itikadi noktada da bidat. Dolayısıyla bidatler de küfre varıyor deyip hepsini aynı torbaya sarıyorlar. Sen şahtiyat diyorsun, sekir hali diyorsun. E bunların direkt delili var mı yani? Sekir hali diyorsun ama kitabına yazmış adam o cümleyi. O kitapta duruyor, mektup olarak yazılmış, sekir halindeyken böyle dedim diyor. Dolayısıyla burada bir çelişki var. Kardeşim sen İbn Arabi'yi, Hazreti Mevlana'yı tekfir ediyorsan ve bunları tekfir ederken büyük bir zevk alıyorsan devam etmen lazım o zevke. İmam Rabbani'yi başta tekfir etmen lazım. Hiç yani kaçarı göçeri yok. Senin bakışına göre bir sürü yani yüzlerce bulursun net yani tekfir edeceğin husus. O cümlenin kastını, manasını anlamazsan tekfir edersin. Cahillikten gelen tekfirdir o. Okuyan yoksa anlar ne demek istediğini veya ne manaya geldiğini. Ama bizzat direkt dinde işte şurada şu hadise dayanıyor, şu ayete dayanıyor diyemeyeceğim birçok yer var. Şimdi dediğimiz meseleyi yine Bediüzzaman Hazretleri de kitabında işliyor. Ne diyor? Bakın Muhyiddin İbn Arabi anlatırken Muhyiddin Arabi'nin kendisi hadi ve makbuldür, doğru yoldadır, imanı makbul bir insandır. Fakat her kitabında mühdi ve mürşid olamıyor. Her kitabında gerçeğe ulaştırıcı hakikati gösterici değildir. İslami ve imani hakikatlerde çok zaman ölçüsüz gittiğinden ehl-i sünnet ve cemaatin kaidelerine muhalif hareket ediyor. Bazı sözlerde zahiri manasıyla dalaleti, küfrü ifade ediyor. Bak burada Üstad Hazretleri'nin dediği gibi o sözü al, yalın bir halde böyle bu sözü söyleyen nedir diye değerlendir. Bu sözü söyleyen kafirdir dersin. O sözüne baktığın zaman ki Füsus'ta böyle çok şey var diyor. E sadece Füsus'ta kısıtlamayalım. Tekfirci mantığında baktığın zaman böyle tasavvufçuların kitaplarında bol miktarda malzeme oluyor. Yani bu Fütuhat'ta da bulursun. Yani ben okumadım şahsen Fütuhat'ta, bulursun. Çünkü Fütuhat'ı İmam Rabbani Hazretleri de çok yerde eleştiriyor. Yani Fütuhat'ta böyledir, bu yanlıştır diye. Onun yanlış dediğine tekfirci küfür diyor. Fakat kendisi dalalet ve küfürden uzaktır diyor. Nereden dedi bunu? Şuradan dedi. Yani bu söz zahiren küfür gibi gözüküyor ama biz biliriz Muhyiddin İbn Arabi'yi. Maksadını ve niyetini biliyoruz diyor. Gene o maksat ve niyet noktasında demek ki ayrıştılar Bediüzzaman Hazretleri ile İbn Teymiye. Yoksa kelimenin zahirine baksan ne diyeceksin? Kafir diyeceksin. Bu da öyle. Aynı şekilde kelimenin zahirine baksan ben ne diyorum? Sadece bunlara değil, çok rahat bir şekilde Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin yazılarına da küfür diyebilirsin. Pek çok cümlesinden küfür çıkarabilirsin. Ey tekfirci. Ama Abdülkadir Geylani Hazretleri Hanbeli mezhebinde o bir koruma altında veya ayrıcalıklı sınıfta mı yani? Bunu tekfir ederken onu niye tekfir etmiyorsun? Öteki adamla diyor tasavvuf tümüyle küfürdür. O daha doğru sana göre. En azından çelişmiyor kendisiyle. İbn Teymiye'nin Abdülkadir Geylani Hazretleri hakkındaki övgüleri malumdur. Bunu Selefi kardeşlerimiz de zaten biliyorlar. Tasavvufun bazı kavramlarına bazı sufilere karşı çıkmasına rağmen İbn Teymiye Hanbeli mezhebini ihya eden büyük mutasavvıf Abdülkadir Geylani'ye müsbet gözle bakmış, onun Fütuhul Gayb adlı eserini şerh etmiştir. Hatta şathiyeleri sebebiyle mutasavvıfları tenkit etmiş ama Abdülkadir Geylani'nin şathiyelerini ise tevil etmiştir. İşte biz de Selefi kardeşlerimizden bunu bekliyoruz. Büyük evliyaya karşı hüsnü zanla bakmanız lazım. Yani her bulduğunuz zahiren dine uymuyor diye gördüğünüz şeyleri şirkle nitelendirmemeniz lazım. Biraz söyleyene de bakmanız lazım. Şimdi burada ne yapmış İbn Teymiye? Açıkça söyleyene bakmış. Çünkü aynı sözü ben söylesem şirk olur belki. Ama bunu söyleyen Abdülkadir Geylani olunca farklı bir muameleye tabi oluyor. Bu açık ortada, yani bunu görmemiz lazım. Mesela bizim için bir şeyi terk edene Allah terk ettiğinden çok fazlasını verir.
Şimdi buna şirk demez misiniz? Yani benim için bir şey terk edersen Allah sana daha fazlasını verir. Yani burada şirk unsuru var demez mi? Normal standart bir bakışta. İfadesini çeşitli şekillerde yorumlayarak şeriata uygun olduğunu ispat etmeye çalışmıştır. Yani bugünkü ehli şeriat ve tarikat arasında yaygın olan kanaatin aksine İbn Teymiye tasavvufun dışında değil içinde bir zattır. Yine Diyanet İslam Ansiklopedisinden buradan örnek veriyorum. İbn Teymiye kendi dönemine yakın meşhur şahsiyetlerden biri olan Abdülkadir Geylani'ye müsbet gözle bakmış, onun Fütühül Gayb adlı eserini şerh etmiştir ki az sonra şerhine geçeceğiz. Yaşadığı yüzyıldaki mensuplarla tartışmalar yapmakla birlikte Ahmet er-Rufai'yi de saygıyla anmış, onun Kur'an ve sünnete aykırı bir tavır sergilemediğini söylemiştir. Şimdi Selefi kardeşlerimizin bir sitesi bu, tevhid nokta org bilmem sitesi. Burada Abdülkadir Geylani'nin hal tecrübesini veriyor. Mütekaddim ulema, önceki alimler, seleflerin değer verdiği ulema, bunun hakkında gerçekten güzel sözler etmişler. Olumlu şehadette bulunmuşlar. Burada örnekleri var. İbn Cevzi şöyle demiştir. Bu medrese güzide bir medreseydi. Daha önce Şeyh Abdülkadir'e emanet edildi. Mugni sahibi İbn Kudame Abdülkadir Geylani'den hadis dinlemiş ve talebeliğini yapmıştır. Şöyle der: Şeyh Abdülkadir'den nakledile gelen kerametlerin çokluğu kadar baş kimseden bu kadar çok keramet nakledildiğini işitmedim. İz bin Abdüsselam, İbn Recep el-Hanbeli, bunlar hem bizim hem Selefi kardeşlerimizin değer verdiği alimler. Görüldüğü gibi hepsi müsbet sözler etmişler Şeyh Abdülkadir Geylani hakkında. Şeyh Fütühül Gayb isimli eserini şerh etmiştir. Burada da kabul ediliyor bu durum. Fütühül Gayb bu kitabı ise ashabı onun vaaz için oturduğu birçok meclislerden derlemiştir. İbn Teymiye bu kitaba şerh yazmıştır. Şerhül Kelimat min Fütühül Gayb ismiyle müstakil bir kitap halinde piyasada bulunmakta. Hem de Mecmul Feteva'nın onuncu cildinde de bu kitap geçmektedir diyor. Kabul edilen bir durum yani. Bu Selefi kardeşlerimizce gördük. Diyanet İslam Ansiklopedisinde dahi bu net bir şekilde verilmiş. Şimdi işte bu Fütühül Gayb'den ben birkaç aktarım yapmak istiyorum. Gelenek Yayınları Geylani Külliyatı. Bunun beş yüz yetmiş beşinci sayfasına Fütühül Gayb başlıyor. Takdim yazısı var. Hatta orada şöyle deniyor. Bu eserin şaheser olduğunun bir diğer ispatı da müellifinin şah olduğuna tıpkı şarihinde görüldüğü gibi hiç kimsenin bir itirazda bulunmayışıdır. Şahı Geylani. Şarihinde diye kastettiği İbn Teymiye oluyor. Şimdi birinci sohbet çok kısa bir sohbet. Şöyle diyor beş yüz yetmiş dokuzuncu sayfa, başlık şu. Her mümine lazım olanlara dair. Şöyle diyor Abdülkadir Geylani Hazretleri. Allah'ın kendisinden razı olduğu ve razı kıldığı buyurdu. Her mümine bütün hallerinde üç şey gereklidir. Emredilene itaat, nehyedileni terk, kadere rıza. Ne halde bulunursa bulunsun, Bir mümin bu üç şeyin birinden bile uzak kalamaz. Bu yüzden onun kalbini bunların kaygısıyla doldurması, her an kendine bunları hatırlatması ve her halükarda bütün azalarıyla bunlara tutunması icap eder. Parantez içinde birinci şerh diyor. Burada bitiyor vaaz. Yani görüldüğü gibi yaklaşık olarak beş altı satırlık bir yazı bu. beş altı satırlık bu yazıyı İbn Teymiye nasıl şerh etmiş? Kaç sayfada? İbn Teymiye'nin şerhi kitabın yedi yüz yirmi dokuzuncu sayfasından başlıyor. Ne kadar önem <laughs> veriyor yani Abdülkadir Geylani'ye bakın. Şu beş altı satırlık yeri ne kadar da şerh etmiş. yedi yüz yirmi dokuzdan başlıyor. iki ile numaralandırılan yer, yani ikinci şerh olan kısma kadar bunu şerh ediyor. yedi yüz kırk beşe kadar yani. on altı sayfa. Şerh ettikleri içerisinde de yine klasik selefi bakışın kabulde belki zorlanacağı şeyler var. Mesela bir örnek, bir pasaj aktarayım. İbn Teymiye diyor ki, Sahihinde Hazreti Peygamber'den şu hadis rivayet edilmiştir. Sizden öncekilerde muhtesler vardır. Eğer benim ümmetimden onlardan biri varsa Ömer onlardandır. Muhtes ilhama ve hitaba mazhar olan kimse demektir. Aynı şekilde kevni meseleler mümin bir kula yakin ya da zan şeklinde keşf olunduğuna göre dini meseleler haydi haydi keşfolunur. Bak keşfi kabul ediyor burada. Zira bunların ortaya çıkmasına daha çok muhtaçtır. Ancak bu çoğunlukla bir delile dayanan bir keşif olmak zorundadır. Bazen de mümin kalbinde bir kıvılcım gibi çakan ve ifade edilemeyen bir delille olur. Bak görüyor musun keşfi? Kalbinde bunu görüyorsun, keşfediyorsun. Tabi veli kulla alakalı bir mazhariyet bu. Bu istihsanın anlamı olarak yapılan yorumlardan birisidir. Ebu Hamid ve Ebu Muhammed gibi bütün eleştirenler ifade edilemeyen şey bir hayalden ibarettir demişlerdir. Oysa durum böyle değildir. Bakın onların fikrini çürütüyor. Zira herkesin kalbinde var olan anlamları açıklaması mümkün değildir. İnsanların çoğu onları eksik bir şekilde açıklar. Keşif ehlinin çoğunluğunun kalbine bu yiyecek haramdır yahut şu adam kafir veya fasıktır şeklinde hiçbir zahiri delil olmaksızın bir duygu ilka olunur. Bak görüyor musun keşfi nereye kadar vardırıyor İbn Teymiye? Ya da tam tersine bir kimsenin sevgisi ve onun Allah'ın elçisi olduğu veya bu mal helaldir şeklinde bir duygu ilka olunur. Burada bunun şer'i hükümlerde tek başına delil olduğu kastedilmemektedir. Ancak böylesi bir durum, yani tabi tek başına bu kalbime sordum, oradan cevap aldım tek başına değil ama bu da hiçbir şey demek değildir. Şöyle açıklıyor. Ancak böylesi bir durum zahiri deliller birbiriyle eşit hale geldiği zaman hak talebi için bir tercih olur. Bak tercih sebebi oluyor diyor. Bununla tercihte bulunmak birbiriyle kesin zıt olan iki mesele arasında eşit bir tavır almaktan daha iyidir. Zira ikisine eşit davranmak kesinlikle batıldır diyor. Görüyorsunuz burada temiz bir kalbe gelen ilhamın, keşfin ne kadar tercihe sebep olduğunu ifade etmiş oluyor İbn Teymiye. İbn Teymiye'nin bu kadar önemsediği ve üzerine şerh yaptığı bu kitabın sadece birkaç kısmını okuyacağım ve Selefi klasik bakış buna kesinlikle şirk diyecektir. Ama İbn Teymiye şirk dememiş.
Kitabın yazarını övmüş ve şerh etmiş bu kitabı. Gördük birinci sohbeti ne kadar şerh ediyor. Şimdi devam ediyor. Allah'tan gayrısından yardım istemeyle alakalı cümleler de var. beş yüz seksen bir sayfada üçüncü sohbette. Kul bir musibete sınandığı zaman evvela kendi kendine çaba gösterir. Bir başına ondan kurtulamayınca sultanlar, makam sahipleri, bak maddi olarak müracaat edecek kapılar hem manevi olarak müracaat edecek kapıları beraber zikrediyor burada. Sultanlar, makam sahipleri, dünya erbabı ve hal ehlinden yardım talep ediyor diyor. Görüyor musun? Hal ehlinden, burası önemli. Yine bir nevi fenafillah benzer bir makamdan bahsediyor. Burada şunu diyor. Mevlasının fiiline kendisini kaybetmiş olur diyor. Devamında ise onun zikrine iltica edip temayül eder. Ona güvenir, ona tevekkül eder. Onun marifet nuruyla yolunu bulur ve o nuru kuşanıp giyinir. Onun ilimlerinin harikuladeliklerine muttali olur. Ya şimdi böyle bir tasavvufta marifet yoluyla alınan bu bilgi var yani. Bu bilgi güvenilir bir bilgi. Bunu öne çıkarıyor Abdülkadir Geylani. E bu bilgi kimde var? Tasavvuf büyüklerinde var. Kimde var? İmam Rabbani'de var. Mektubat-ı Rabbani'de var. Kimde var? İmam Gazali'de var. İşte İbn Teymiye bu kitaba şerh yazıyor. Bakın tasavvufi yollarla elde edilen bilgiyi öne çıkarıyor. Burada standart selefi kardeşim ne der? Kitap sünnet. Sanki başka yol yok mu? İşte insanın kalbine doğan o nurları, o bilgileri de öne çıkarmış oluyor. Burada Abdülkadir Geylani Hazretleri. Onun kudretinin esrarına vakıf olur. Bak sır bilgiler, bu bilgiler, sırlar, her bilgi herkese vakıf olmuyor. Dolayısıyla biz bu sırları keşfedenlerin kitaplarını okuyoruz. Okuduğumuz tasavvuf bu yani sonuçta. Tasavvuf büyüklerin kitaplarını okumak bu oluyor. Burası çok ilginç. Ondan, o Azze ve Celle'den dinler ve anlar. Hadi bakalım, arada hiç vasıta yok. Direkt Allah'tan dinliyormuş ve anlıyormuş. Şimdi bunu desen normalde şirk derler. Ya sen kim oluyorsun sen? Nasıl dinleyeceksin, anlayacaksın? Arada vasıta yok, bir şey yok. Ama bakın ne diyor? Abdülkadir Geylani, böyle kullar var, böyle insanlar var. Tasavvuftaki bilgi kaynaklarından birisi de bu. Bu kullara, bunların kalplerine doğan bilgiler. Tasavvuf kitapları buralardan ortaya çıkmış. E bunu savunuyor, bunu terviç ediyor Abdülkadir Geylani Hazretleri. Ve bu kitaba kim şerh yazıyor? İbn Teymiye şerh yazıyor. Buna şirk der normalde. Standart bir tekfirci. Bakın bir şey olduğu zaman hemen diyorlar işte diyelim İmam Rabbani Hazretleri'nin kitabında herhangi bir mektupta elli tane şirk bulurlar bu kafayla, tekfirci kafayla. Bunun kaynağı nere? Bu hangi hadiste geçiyor? Bu hangi nasta var falan. Bu kafayla baksaydı eğer İbn Teymiye'nin de şu sözleri şirk olarak görmesi lazımdı. Bakın hangi sözleri? Sayfa beş yüz seksen dört. Seninle mühürlenir velayet. Velayetin mühürleneceğine dair deliller de kardeşim. Hangi hadiste geçiyor falan demiyor yani. Sana dönüşür abdalan.
Seninle giderilir endişeler. Bak vesile oluyor bu kişinin, bu kişinin varlığıyla, bu kişinin zatıyla, bu kişinin himmetiyle gidiyor sıkıntılar, endişeler. Ve şimdi bunlar istigaseyi, tevessülü, bu tarz şeyleri şirk olarak görüyorlar. Hadi bakalım bu bakışla baktığın zaman şu cümleleri nereye koyacaksın? Seninle giderilir endişeler. Seninle yağar yağmurlar. Seninle yetişir nebatat. Ne kadar müthiş cümleler bunlar. E bunlar şirk diyecektir ya. Ya bu ne yapmış bu adam? Yani bu cümleleri alsak desek ki ya bu adı bende saklı bir tasavvufçunun kitabında böyle geçiyor desek kişi hafifte tekfirci damar olsun. Ya bu şirk diyecektir ya. Seninle yetişir nebatat ne demek ya? Böyle şey mi var? Hani Kur'an neresinde yazıyor falan. Ama ne bunu? Kim söylemiş? Abdülkadir Geylani. Kimmiş bu? İbn Teymiye'nin kitabına şerh yaptığı kişi ve bu kitapta söylüyor bunu. Yani bakış açısı çok önemli. Biz büyüklerimize, tasavvuf büyüklerimize, Abdülkadir Geylani gibi, İmam Rabbani gibi, Nakşibend Hazretleri gibi kişilere biz hüsnü zanla baktığımız için bu tarz cümlelerini uygun bir manaya tevil ediyoruz. Ama tevil etmeyip de böyle zahirine bakarım, ne görüyorsam onu söylerim falan tarzda baktığın zaman bunlar tabii ki şirk diyeceksin yani. Bunlar ne? Adam araya karışmış bir kişi onun vasıtasıyla yağmur yağıyormuş. Böyle şey mi olur ya? Bu en büyük şirk denilecektir yani. Cümleyi tekrar edersek, seninle mühürlenir velayet, sana dönüşür abdalan. Yani aptal kelimesini dikkat edin orada, abdalan yani aptallar demek. Ebdal kelimesini burada tercüme etmemiş nedense kitap. Seninle giderilir endişeler. Senin vasıtanla, vesilenle bile değil. Direkt sanki sen yapıyormuşsun gibi bir çağrışım var cümlenin. Seninle yağar yağmurlar. Senin vasıtanla, vesilenle, senin yüz hürmetine gibi bir anlama sahip. Ama o kadar doğrudan bir cümle kurmuş ki yani sen yağdırıyormuşsun gibi yani. Bu tarz bir cümle kursan tabii ki affetmezler yani. Seninle yetişir nebatat ve havastan, avamdan, serhattakilerden, çobandan, sürüden, imamlardan, ümmetten ve, ve bütün insanlardan belalar seninle savulur. Yani bu kadar geniş bir kesime faydan dokunuyor. Memleketlerin ve kulların amiri sen olursun. Bu cümlede olacak hangi nakil var? Hiçbir nakil yok işte. Açıkça yok. Sana yönelir, koşarak ve göçerek ayaklar. Bak burada ne oluyor? Sen bir yönelilen kişi oluyorsun. Koşarak ve göçerek ayaklar, sözünü edip vererek ve hizmet ederek eller, her halükarda eşya, hoş zikir, hamdü sena ve her türlü hallerde diller. Bak sana yöneliyor. Kimler yöneliyor? Koşarak ve göçerek ayaklar, sözünü edip vererek ve hizmet ederek eller. Ya böyle dediğin zaman kesinlikle bu kişiyi siz Rab edindiniz diyor. Bu sana yönelir dediğin kısmını biz şöyle çevirelim. Biz Abdülkadir'e yöneliyoruz. Koşarak ve göçerek ayaklarımızla, sözümüzle, kalbimizle onu anlamaya yöneliyoruz. Onun kitaplarına çok bir hayır buluyoruz falan. Bu tarz cümleleri kuralım. Aynen buradaki olduğu gibi.
Sana yönelir koşarak ve göçerek ayaklar. Sözünü edip vererek ve hizmet ederek eller. Her halükarda eşya, hoş zikir, hamdü sena ve her türlü hallerde diller. Böyle dediğin zaman ne diyecek sana? Siz bunu Rab ilan edindiniz. Rableştirdiniz diyeceklerdir kesinlikle. Ehli imandan iki kişi bile senin hakkında ihtilafa düşmez diyor. Ey yeryüzünde oturanların ve orada gelenlerin en hayırlısı. İşte bu Allah'ın lütfudur, onu dilediğine verir diye de Kur'an-ı Kerim'den bunu temellendiriyor.